Rüveyda. Astın Asuman'ın yıldızlarında bu hercai adamın bakışlarını, kapatıp üstüne türaptan kale, kıskıvrak ağlayan bakışlarını, bir yürek yangınından geriye kalan, daralıyorum, boğulmak üzereyim, mahrum etme beni gamzelerinden, mahrum etme beni gamzelerinden. Ellerinde kına, burnunda hızma, pejmurdayım, sarhoşum, yorgunum, ne olur yeter kalbime sızma. Biliyorsun, biliyorsun yalnız sana vurgunum, biliyorsun, yalnız, yalnız sana mecburum. Uykuları gelmiyor gecelerimin, tutsak kaldığım o andan beri, hürriyetin esaretimde gizli, nutku tutulmuş kelimelerin, düğümlenmiş boğazımda hecelerimin, hürriyetin esaretimde gizli, nutku tutulmuş kelimelerin, düğümlenmiş boğazımda hecelerimin. Ah Rüveyda, uslanmaz bir yürek taşıyor sırtım, İmkansız muştuların peşinde martılar, el sallayanların ışkırıklarıyla dolu rıhtım, eksilere intiharı öğretiyor artılar, eksilere intiharı öğretiyor artılar. Rüveyda intizarın ne zormuş masallarında, hangi yıldızdır kayan gözlerin? Oysa Rüveyda ben idama mahkumum asumanında, yetim kalmış çığlıklarım şakaklarımda. Gamzendeyim Rüveyda deva bulamam, yetim kalmış çığlıklarım şakaklarımda. Ah, kimse bilmiyor yüreğimde kaldığını, bilmiyor kimse senin için yorulduğumu. Bir otobüs kalkıyor gardan ve sen gidiyorsun sokaklarımdan. Kaç gecedir değmedi kirpiğim kirpiğime, bitap düştü dizlerim, yalnızlığım hatıranla arkadaş şimdi, dokudu bedenime ilmiğinle. Ah, kimse bilmiyor yüreğimde kaldığını, bilmiyor, bilmiyor kimse senin için yorulduğumu. Bir otobüs kalkıyor gardan ve sen gidiyorsun sokaklarımdan, ve sen gidiyorsun sokaklarımdan.